Evet, merhaba arkadaşlar. Güzel bir deneme sorusu. Bence videoyu izlemeden önce durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Ardışık 2 sayı olmayacak P, Q, R, S, T ve Pars 2'den 6'ya kadar olan tüm sayıları elde ettiğini görmüş ve bunların mutlak değerlerini hesaplamış ve bunun sayıların toplamlarının alabileceği değerler çarpımını soru bizden sormuş. Yani Pars'ın elde ettiği sayı çıktıları 2, 3, 4, 5 ve 6. Mutlak değer dediği için aslında eksi 2 de yazabilirim. Yani sonuçta kaç olduğunu biliyorum? 2 olduğunu biliyorum. Bu mantıkla baktığım zaman ardışık olmayacak şekilde bir negatif bir pozitif seçmem lazım. Yani eksi 2, 3 seçeceğim. Burasına eksi 4 seçeceğim. Çünkü pozitif 4 sayı seçtiğim zaman 3 ve 4 ardışık kalacak. Yani burasını o zaman eksi 5 yazamayacağım için kaç yazmam lazım? 5 yazmam lazım. Burası da eksi 6 olacak. Toplamları benim için eksi 4 gelecek. Eksi 2'den başladım. Bu sefer pozitif 2 yazıyorum. Burasını negatif yaptım. Burası pozitif oldu, negatif oldu ve burası pozitif oldu. Toplamları kaç oldu? 4 oldu. Bu değerlerin çarpımı ise benim için eksi 16 olan cevap olacak. Yani cevap Adana olacak. Evet arkadaşlar, yani çözüm kolay ama ilk başta çözmeye çalıştığınız zaman biraz zorlanacağınız soru. Destek için abone olabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.